Öncelikle selamünaleyküm. Bu tür tarih içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Osmanlı'da bir zamanlar ata binmenin yasak olduğunu biliyor muydunuz? Gelin beraber inceleyelim. Ata binme yasağı. Tanzimattan evvelki devirde İstanbul'da padişahtan başka ancak 3 kişi ata, eğer tercih ederlerse arabaya binme hakkına sahiptiler. Bu 3 kişi de ilmiye sınıfının en yüksek simaları olan Şeyhülislam, Rumeli Kazaskeri ve Anadolu Kazaskeri efendilerdi. Vezirler, devlet ricali ve zata mahsus bahşolunan bir imtiyaz ile akalliyet, ayan ve eşrafı anca ata binebilirlerdi. 17. Asrın ilk yıllarına kadar sayılmayan memurin serveti ne olursa olsun halk, büyük şehir içinde ata da binemezdi. Fıkra edebiyat tarihine geçmiştir. Dini edebiyatımızın Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerifi gibi hem şairine hem aşıkane en yüksek eserlerinden Hilye Peygamberi'yi yazmış olan Hakani Mehmet Bey, bu eserini bitirdiği 1598 yılında 70'ini aşmış bulunuyordu. Vazifesi Babalı kalemindeki konağı da Edirnekapı civarındaydı. Eseri, saraydan en aşağı halk tabakasına varınca fevkalade bir heyecanla karşılandı ve şaire, sadaret makamı tarafından ne türlü bir mükafata mazhar olmak arzusunda bulunduğu soruldu. Şair, artık ihtiyar oldum, her gün Edirne kapına yaya gidip gelmeye kudretim kalmadı. Müsaade buyurulursa hayvanla gidip gelsem cevabını verdi. Halbuki Hakan'ı Mehmet Bey'in rütbesinde bir memurun ata binmesi yasaktı. Şairin hatırı için devlet nizamını bozmadılar. Hükümet Babıali civarında bir ev alıp şaire hediye etmeyi tercih etti ve arzusunu bu yoldan yerinde getirdi. Fakat bir müddet sonra Müslümanlar hakkındaki şehir içinde ata binme yasağı kaldırıldı. 17. Asır ortalarında bir sinir hastası olan Sultan İbrahim de İstanbul şehrinin içinde arabayı yasak etmişti. Bir gün bir üfürükçü hocaya okunmaya giderken yolda bir arabaya rastladı. Fevkalade sinirlendi ve bu basit zabıta vakasından sadrazamı mesul tuttu. Sadrazam, Salih Paşa'yı ki değerli, namuslu bir vezirdi, gittiği üfürükçünün evine çağırttı ve gözünün önünde bir kuyu ipiyle boğdurttu. Videonun sonuna geldik. Tarihsel bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.